En iyi röportaj bir şeysi yok mu? Kimse olmaz mı?
Memlekete bir salamıyorlar da.
Tabii tabii tabii.
Hani
Kim?
Ha, şey mi? Yapacak onun için yapılmıştır orası.
Röportaj var böyle Hasan Torun diyor.
Tosun. Nereye gidiyor? He? He?
Bana selamlarımı gönderiyorum. Burada işte biz dekorasyon işini yapıyoruz. Dış cephe, kaba sıva, kalakin, alçı, bu işlerle uğraşıyoruz.
Ses yok ha. Ses yok.
Şu an burada yaptığımız iş dekoratif kaba sıva. Şu balkonu zaten Allah rahmet eylesin, burada bir kalıpçı vardı. Burhan Çelik. O geçenlerde vefat etti. O örmüştü burayı. Dedi ki burayı açalım, kabul etmediler. Yok böyle kalsın dediler.
Niye?
Bilmiyorum, onların tercihi. Biz, bize derler, biz yaparız, bilmiyorum galiba da.
Binalar birbirine yakın diye galiba.
Burası bir de merkez oluyor. Kasaba burası. Büyükçiftlik köyü. Millet çok toplanıyor burada. Ondan dolayı olabilir.